Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda 1 Temmuz'da yayınlanacak yepyeni dizimiz Sen Çal Kapımı dizisinden olacak. Evet arkadaşlar, başrollerinde Kerem Bürsin ve Hande Erçel'in yer aldığı dizimiz artık 1 Temmuz'da yayınlanacak. Herkesin sabırsızlıkla beklediğimiz dizimizden çok güzel kamera arkası fotoğraflar geldi. Setten de çok güzel fotoğraflar gelmeye başlıyor arkadaşlar. Artık geri sayım başlasın. Hande Erçel'den ve Kerem Bürsin'den oldukça güzel kamera arkası fotoğraflar geliyor. Dizimizin çok güzel olduğu da zaten anlaşılıyor. Başrollerinde Hande Erçel'in ve Kerem Bürsin'in olduğu dizimiz artık tüm hızıyla çekimlerine devam ediyor. Çok yakında sizlerle olacak.